ODAŞ bakalım. Evet. ODAŞ'ta hani hareket beklediğimiz hisselerden bir tanesi ve e, orta vade hareket beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Henüz son çeyrek bilançosu gelmemiş. Son bir yılda yüzde elli iki nokta altmış dokuzluk bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana eksi bir buçukluk bir prim kaybı var. Yıldız Pazar hissesi ODAŞ Elektrik. Burada bir otuz üç önemli bölge. E, burada çok hareket etti arkadaşlar. Altında üstünde çok hareket etti. Tekrar üstüne çıkmasını beklerim. Perşembe günkü bu e, savaştan önce biliyorsunuz e, ciddi hareket başlamıştı. Hacim de vardı ama işte o savaş tamtamlarıyla beraber o da tabana yapıştı. E, şimdi Cuma ve bugün yaralarını sarmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Tekrar bir otuz üçün üzerine atarsa çok ama çok güzel olacak. E, ama bu da yani e, biri gelse bana desek hocam ben bu bölgeden işte ODAŞ alsam bana ne dersin? <laughs> Ben, ben bir şey demem yani. <laughs> Bu cümleyi de kurayım. <laughs> Her zaman kurduğumuz bu cümleyi değil mi arkadaşlar? Ee, onu da ifade etmiş olalım efendim. bir otuzun içerisinde daha güvenli olur ama bu bölgede de alınsa da şimdilik sorun gözükmüyor ODAŞ için.